Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Benim, buyurun.
Bizim 11 santimlik bir kitlemiz vardı Serdar Bey. Çocuğum 1,5 yaşında, bahsetmiştim size.
Nerede bahsetmiştiniz?
Sizinle yaklaşık 2 ay önce falan görüşmüştük herhalde. Propolis aldık biz. Kemoterapiye rağmen büyüme yapmıştı.
Kaç yaşında çocuğunuz?
1,5 yaşında. 4 kür kemoterapi almıştı ve kemoterapiye rağmen büyüme yapmıştı. Biz de 5. ve 6. kürde propolisi kullandık. Siz söylemiştiniz nasıl kullanacağımızı. Hani kitle çok büyüktü ve küçülme yapmış ve içi beyazlamış.
Hadi inşallah. Ne kadar alıyorsunuz propolis?
Siz şey demiştiniz, sabah 2, akşam 2 demiştiniz. Ama şimdi şöyle, çocuğum o zaman 10,5 kilo falandı herhalde.
Kaç kilo, kaç kilo çocuğunuz?
Şu an kilo aldı. Şimdi şey oldu ama ameliyat istediler.
Evet.
Artık dediler protokolün sonuna geldik. Ameliyat yapmamız gerekiyor ama kitle büyük olduğu için yarısını alacaklardı. Yarısı kalacaktı. Biz de ameliyat konusunda bir karara varamadık. Çünkü riskli yönleri var yani, çok riskli. Çünkü omurilikten çıkmış, akciğere yerleştiği için hani çocuk da küçük olduğu için çok riskliydi. Hani acaba biz bu süreçte sadece propolise devam etsek nasıl olur sizce? Çünkü faydasını gördük biz.
Ya buna siz karar vermelisiniz. Yani ben bir şey diyemiyorum. Anladınız mı?
Yani bizim içimize ameliyat sığmadı çünkü yarısını alacaklar, çoğu kalacak. Hani bu daha da küçülebilirdi değil mi? Yani hani biz propolise devam etmek istiyoruz.
Ne kadar süredir kullanıyorsunuz propolisi?
2 aydır kullanıyoruz. Ama şu an bize kemoterapi vermeyecekler. Hani ameliyat olmasını istiyorlar. Biz de istemiyoruz. Yani faydasını gördük. Daha önceki kemoterapilerde 4 kilo aldığı halde büyümüştü tümör.
Evet.
Sonra ben çok çaresiz kaldım. Çok dua ettim. Sonra sizin videonuza rastladım internette. Propolisi görünce hemen sipariş verdim.
Peki bana nasıl ulaşmıştınız siz? Kimin vasıtasıyla sipariş verdiniz?
Mehtap Hanım'la ulaşmıştım size.
Anladım.
Önce Mehtap Hanım'a ulaşmıştım.
Hı hı.
Durumu anlatmıştım kendisine. Sonra size durumu anlattım. Sizinle görüştüm. Siz de sabah 2 akşam 2 alsın dediniz. Şu anda da halen ben öyle veriyorum.
Evet.
Siz de arttırmalı mıyım?
30 Mart'ta daha fazla artırılabilir mi? 36'da biri. Yani en fazla 5'e çıkılabilir.
Peki siz tavsiye eder misiniz arttırmamızı?
Normalde ben küçük çocuklara vermiyorum ama siz de mecbur kalmışsınız hastalığından dolayı anladığım kadarıyla. O kadar çok kanser hastasıyla konuşuyorum ki kusura bakmayın.
Tabii çok normal.
Çok sevindim ya.
Ben de çok sevindim.
Hı.
Yani o kadar çok sevindim ki içi beyazlamış ve dıştan bir santim küçülmüş. Hani kemoterapiye rağmen büyüyordu doktorlar. Hani artık çok hani tedavisi iyi gitmiyor dediler.
Şimdi sizin kanser şeyiniz neydi?
Nöroblastom.
Nöroblastomdu. Nerede başladı?
Evet.
Omurilikte mi?
Omurilikte başlamış.
Evet.
Akciğeri söndürmüş, akciğere yerleşmiş. 11 santimlik bir kitle. Şu an 10 santimmiş ve içi beyazlamış. Muhtemelen onun ana hücresini öldürüyor herhalde propolis.
Propolis çok güçlü bir madde yani. Hem de yan etkisi olmayan bir madde. Bakın çocukta bile yan etki yapmadan.
Evet.
Peki nasıl kullandınız? Toz haline mi getirdiniz? Neye karıştırdınız?
Evet, ben onun normal bardakla ezdim.
Hı hı.
Sonra mamasıyla karıştırdım. Kaşık kaşık içirdim.
Aferin, iyi yapmışsın.
Çok da severek içiyor şu an.
Yer olarak neredesin?
<laughs> Ben Çanakkale'den, yani Çanakkale'liyim.
Çanakkale. Yani siz karar vereceksiniz, tamam mı? Yani öyle bir şey var.
Şu an ameliyat olsun istemiyoruz ve kemoterapi alsın da istemiyoruz.
Yani
Zaten vermiyorlar.
ameliyat olsun da belki daha küçülür de ameliyatı kolaylaşır. Belki hepsini alabilirler, tamam mı? Diye düşünüyorum.
Aynen aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Bir şey diyemeyeceğim ya. Yani benim çocuğum olsaydı ben de kararsız kalırdım yani.
Ama işte şu an olursa yarısını alacaklardı.
Tamam mı?
Alabildiğimiz kadarını alacağız dediler yani şu an olursa. Biz de şu an istemiyoruz. Çünkü faydasını gördük.
Şimdi tabii buradaki hadise şu. Daha önce kemoterapiye rağmen büyüyen bir kanser propolisle büyümediği gibi küçülmeye başlamış.
Evet.
11 santimden 10 santime mi düşmüş?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Ve içi beyazlamış.
Tamam yani öldürüyor demek ki inşallah kanser.
Tam ortası beyazlamış böyle. Çok maşallah çok da güzel beyazlamış yani içi.
İki aydır kullanıyorsun. Bir 4 ay daha devam edin ama gözlemleyin, tamam mı çocuğu?
Evet.
Ben öyle yapardım.
Hı hı.
Size yap demiyorum bakın. Bu çok şey bir karar. Ailenin vermesi gereken bir karar.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Ben ne yapardım çocuğum olsaydı? Eşim de rıza gösterirse, çünkü ailenin rızası önemli. Eşim de rıza gösterirse çocuğum da ameliyattan önce bir 4 ay daha propolis uygulardım.
Hı hı.
Sonraki duruma göre karar verirdim. O zaman karar verirdim ona da, tamam mı?
Hı hı, anladım çünkü yani büyük bir kitleydi zaten hani 2 ayda bu da beni sevindirdi tabii ki de maşallah.
Karar verirdim. İnşallah. Peki 5'e çıkın o zaman, öyle kullanın derdim ben yani. Kendi çocuğum da olsa öyle yapardım.
Hı hı.
Sonra siz karar verin, tamam mı? Bu konuşmayı insanlarla paylaşabilir miyim? İzin verir misiniz?
Tabii tabii paylaşabilirsiniz.
Peki. Geçmiş olsun çok. Allah şifa versin.
Sağ olun, iyi akşamlar.